Selamun Aleyküm. Bilgece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda kutu tekniği kare lif modeli çalışacağım. Lifimiz yapım çok basit bir lif. Çabuk bitirebileceğiniz, örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapacağı bir model. Ben lifim için 3 farklı renk kullandım. Tabii sizin tercihinize göre 2 renkle de çalışılabilir. Ben bunun için, bu lifimiz için mavi, beyaz ve su yeşilini tercih ettim. 3 renk üzerinden çalışmamı yapacağım. Sizler de iplerinizi hazırlayın. Beraber yapım aşamasına başlayalım. Evet hanımlar, iplerimizi hazırladıysak lifimizin yapım aşamasına başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ilk önce su yeşili ipimle başlamak istiyorum. Buraya 3 adet zincirimi çektim. Hemen ikinci zincirin olduğu yere batarak buraya bir tekli fıstık yapıyorum. Ve bu fıstığı kapattım. Hemen üstüne ikinci tekli fıstığımı yapıyorum. Ve bu fıstığı da kapatıyorum. Sonrasında kapatmış olduğum bu fıstığın üzerine bir açık fıstık yapıyorum. Kapatmadan ilk başlamış olduğum noktaya bakın, buraya başlangıç yerine geçerek buraya da ikinci tekli fıstığımı yapıyorum ve ikisini bir topluyorum. Yani bu şekilde küçük bir kutu görüntüsü verdik. Bir zincirimi çekip yeşil ipimi buradan kesiyorum. Şimdi ikinci sıramıza geçtik. İkinci sıramızda mavi ipimi alıyorum. Bu iki fıstık aralarında herhangi bir yerine fark etmez. İki fıstık arasına mavi ipimi sabitliyorum. Hemen buraya bir tekli fıstık ve fıstığı kapattım. Bir zincirimi çektim. Üstüne ikinci tekli fıstığımı yapıyorum. Ve bunu da kapatıyorum. Daha sonrasında kapatmış olduğum fıstığın hemen üstüne bir açık fıstık, kapatmadan ilk başlamış olduğumuz noktaya bakın, buraya ikinci tekli fıstığımı yapıyorum.
Ve iki fıstığı bir topluyorum. Daha sonrasında hemen buraya bir açık fıstık, kapatmadan fıstığın diğer tarafına geçip ikinci açık fıstığımı da buraya yapıyorum. Ve iki fıstığı bir topluyorum. Burası lifimizin köşe kısmı olacak. Burada bir arttırma yaparak bir tekli fıstık yapıyorum. Ve fıstığı kapatıyorum. Sonrasında tekrardan ikili fıstık yapacağım. Bir açık fıstık, kapatmadan hemen ilk başladığım noktaya geçerek ikinci açık fıstığımı da buraya yapıyorum. Ve iki fıstığı bir topluyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi tekrardan bir açık fıstık, kapatmadan hemen fıstığın diğer tarafına geçerek ikinci açık fıstığımı yapıp iki fıstığı bir topladım. Şimdi burada köşe kısmına geldik. Az önce yaptığımız gibi yine burada bir tekli fıstıkla arttırma yapalım. Ve fıstığı topluyorum. Fıstığın başına hemen bir açık fıstık, kapatmadan hemen ilk yapmış olduğum bu alt kısma ikinci açık fıstığı yapıyorum. Ve iki fıstığı bir topluyorum. Yani lifimize kare görüntüsünü vermeye başlıyoruz bu sıramızda. Hemen buraya bir açık fıstık, kapatmadan diğer fıstığın olduğu yere geçerek ikinci açık fıstığımı yaptım. Kapattım. Bakın yine köşe kısmına geldik. Buraya bir tekli fıstık yaparak köşede arttırmamı yapıyorum. Ve sonrasında tekrardan iki açık fıstık yapıyorum. Birini kapatmış olduğum fıstığın başına, Diğerinde ilk başlamış olduğum fıstığın olduğu yere geçerek ikincisini buraya yapıyorum. Sıra sonuna geldiğim için burada kapatmadan hemen bakın bu karşı tarafta birleştirme yapmamız gerekiyor. Hemen karşıdaki fıstığın bu köşe iki fıstık arasına, yani köşe kısmına üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bu köşeye geldiğimizde hep aynı işlemi uygulayacağız. Çünkü birleştirme yeri olacak. Bakın bu şekilde kare görüntüsünü verdik. Bir zincirimi çektim. Ve buradan mavi ipimi de kestim. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü sıramıza geçiş yapacağız. Yine aynı işlem olacak. Burada beyaz ipimi alıyorum. Yine köşe kısmından bakın ilk başlangıç yeri burası köşe kısmı. Her sıramızda aynı işlemi yapacağız. Buraya dikkat edersek beyaz ipimi burada sabitliyorum. Bir zincirimi çektikten sonra hemen buraya bir açık fıstık kapattım. Hemen üstüne ikinci açık fıstığımı yaptım. Bunu da kapattım. Sonrasında hemen fıstığın başına bir açık fıstık kapatmadan bakın ilk başlamış olduğum noktaya geçiyorum. İkinci açık fıstığımı buraya yapıyorum. İkisini bir kapattım. Burada köşe ilk başlangıç noktamızda hep aynı işlemi yapacağız. İkili fıstık yaparak sıra başında arttırmayla başlayacağız. Sonrasında yine ikili fıstıklarla ilerlemeye devam ediyoruz. Bir açık fıstık kapatmadan ikinci açık fıstığımı yaptım. İkisini bir kapattım. Tekrardan bir açık fıstık kapatmadan ikinci açık fıstığımı yapıp ikisini bir kapatıyorum. Her sıramızda hanımlar sıra ilerledikçe buradaki bu fıstık sayıları artacak. Köşelerde arttırma yaptığımız için bakın alt sırada sadece bir tane yapmıştık. Pardon, iki tane yapmıştık. Burada 3 tane olacak. Tekrardan bir açık fıstık.
Kapatmadan bakın yine köşe noktamıza geldik. İkinci açık fıstığımı da buraya köşeye yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Evet, burada köşeye geldiğimizde bir fıstıkla arttırmamızı yapıyoruz ve kapatıyoruz. Sonrasında tekrardan ikili fıstık örmeye devam ediyoruz. Birincisini son yaptığımız fıstığın başına, bir diğerini de ilk başladığımız noktaya geçişini yaparak ikisini bir topluyoruz. Tekrardan göstermek istiyorum. Hemen kapatmış olduğum fıstığın başına bir açık fıstık, kapatmadan alt sıraya ilk başlangıç noktasına geçip ikinci fıstığımızı da buraya yapıyoruz. Bu şekilde köşelerimizi oluşturuyoruz. Şimdi tekrardan bir açık fıstık, kapatmadan bir sonraki fıstığın olduğu yere geçiş yaparak ikinci fıstığı yapıp ikisini bir topluyorum. Evet hanımlar, bu köşeye geldiğimizde yine aynı işlemi yapacağız. Burada da aynı şekilde bir fıstıkla arttırmamızı yapacağız. Sıra sonuna gelene kadar, bu kısma gelene kadar, son fıstığın olduğu yere gelene kadar aynı işlemi devam ettirelim. Hanımlar, ben sıranın sonuna geldim. Bakın şu şekilde aklınızda bulunsun. Alt sıramızda iki fıstık kaldığı zaman birleştirmesini yapıyoruz. Burada bir açık fıstık, kapatmadan hemen altta iki fıstığın ortasına ikinci açık fıstık. Burada birleştireceğimiz için üçüncüyü de bakın tam şu şekilde fıstığın başına iki fıstık ortasına üçüncü tekli fıstığımı yapıyorum. Ve üçünü bir topluyorum. Her sıra sonunda birleştirmelerimizi de bu şekilde yapacağız. Bakın kare görüntüsünü verdik. Bu şekilde kare şeklini almaya başladı. Daha sonra birleştirdikten sonra beyaz ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde hep aynı yöntemle örmeye devam edeceğiz. Her sıramızda fıstık sayımız ikişer adet artacak. Mesela bir fıstık, 3 fıstık. Bir üst sırada da şu orta kısımlarda 5 fıstığımız olacak.
Bu şekilde toplamda 1, 2, 3, 3. sıradayız. 7 sıra olana kadar aynı şekilde örmeye devam edelim. Hanımlar 7 sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra yaptıktan sonra lifimizin kare görüntüsünü, şeklini verdik. Bu aşamada şimdi tekrardan ben su yeşilinden sonra mavi rengi geçtiğim için mavi ipimle örmeye devam ediyorum. Mavi ipimi alıp hemen yine bu köşe noktasından ipimi buraya sabitliyorum. Buraya hemen bir tekli fıstık yaptım ve fıstığı kapattım. Bir zincirimi çekip hemen fıstığın üzerine bir tekli fıstık daha yaptım. Kapattım. 1, 2, 3 zincirimi çekip iki fıstığın tam ortasına, yani bir alt fıstığın olduğu yere geçişimi yaptım. Buraya hemen bir tekli fıstık, kapatmadan tığımın başına alıyorum. Alt sıradaki fıstığın olduğu yere ikinci açık fıstığımı yapıyorum ve iki fıstığımı bir topluyorum. Yani burası köşe kısmı olacak. Hem kenar oyası hem örme işlemini beraber devam ettirmiş olacağız. Şimdi yine normal kutu tekniği çalışmasıyla örmeye devam ediyorum. Bir açık fıstık, hemen aşağıya ikinci açık fıstığımı yapıp iki fıstığı bir topluyorum. Tekrardan bir açık fıstık, kapatmadan hemen bir sonraki fıstığın olduğu yere ikinci açık fıstığımı yapıp ikisini bir topluyorum. Bu şekilde kutu tekniği çalışarak son fıstığın olduğu yere kadar aynı işlemi devam ettirelim. Evet hanımlar, bakın son fıstık kaldı burada köşede. Buraya son kutu tekniği olarak yine aynı şekilde örüyorum.
Ve iki fıstığı bir kapatıyorum. Yine bu sıramızın sonunda fıstığın başına hemen bir tekli fıstık yapıyorum ve fıstığı kapatıyorum. 3 adet zincirimi çekip hemen son yaptığım fıstığın dibine bu şekilde ipimi sabitliyorum. Bir zincirimi çekip bakın burada diğer dilime geçişimiz, sıramıza geçişimizi yapacağız. Bu köşeye tekrardan aynı işlemi uygulayacağız. İpi kırmak istemediğim için buraya bir kapalı örümcek yapıp ilk başladığım noktaya geçişimi yaptım. Tekrardan diğer sıranın başında olduğu gibi buraya da aynı işlemi yapacağım. Bir tekli fıstık kapattım. Bir zincirimi çekip aynı fıstığın başına bir tekli fıstık daha yapıyorum ve bunu da kapattım. 3 zincirimi çekip hemen son yaptığım fıstığın başlangıç noktasına bu şekilde sabitliyorum. Tekrardan aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bir açık fıstık kapatmadan hemen bir sonraki fıstığın başına ikinci açık fıstığımı yapıp ikisini bir topluyorum. Tekrardan aynı şekilde kutu tekniği çalışması yaparak örmeye devam edelim. Bu şekilde hanımlar, yine bu bir önceki köşede olduğu gibi bu köşemizde de aynı işlem yapılacak. Sıra sonuna kadar aynı şekilde kutu tekniği örüp hemen üst kısmına bir adet bu şekilde tomurcuklarını yapacağız. Ondan sonra daha sonraki köşelere geçişini yapıp aynı şekilde devam edeceğiz. Bu sıramızı da aynı şekilde örüp sıra başına kadar aynı işlemi devam ettirelim. Evet hanımlar, bu şekilde sıramızı tamamladım. Şimdi bir sıramıza geçiyoruz. Bunun için ben beyaz ipimi alıyorum. Bu sıramızda da yapmış olduğumuz bu ilk kutuyu atlayıp, yani birinci fıstığımızı atlayıp ikinci fıstığın başından ipimi buraya sabitleyerek örme işlemine başlıyorum. Yine aynı şekilde aynı işlemle devam edeceğiz. Bir kapalı fıstık yaptım. Hemen üstüne Bir fıstık daha yapıp kapattım. 3 zincirimi çekip bir alt sıraya geçiyorum. Tekrardan aynı şekilde kutu tekniği örerek devam ediyorum. Fıstığımı yaptım. Kapatmadan hemen bir sonraki fıstığın başına geçip iki fıstığı bir topluyorum. Evet hanımlar, bir alt sırada olduğu gibi aynı şekilde burada da kutu tekniği olarak çalışmaya devam edeceğiz. Burada bir fıstık kalana kadar sıranın sonunda bu bir fıstık kalana kadar aynı işlemi devam ettirelim. Evet hanımlar, ben bakın bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Biliyorsunuz başta tek fıstık bırakmıştık. Burada sıra sonunda da tek fıstık olana kadar öreceğiz. Burada son fıstığı yapıyorum ben. İkili fıstığı topladım. Kapattım. Hemen üstüne bir fıstığımı yapıp kapatarak 3 zincirimi çekiyorum ve bir alt sıraya zincirimi sabitliyorum. Hemen bu köşeye de bir tomurcuk yaptım. Bu şekilde bu sıramızı da böylelikle tamamladık. Bundan sonra yapacağımız işlem hep aynı işlem. Birer fıstık atlayarak buralardan örmeye devam edeceğiz. Her sıramızda bir fıstık, her sıramızda bir fıstık atlayarak en sonda 3 fıstık kalana kadar aynı işlemi uygulayacağız. Bunu diğer lifimizin köşelerine de aynı şekilde yapalım. Son iç fıstık kalana kadar örme işlemini devam ettirip daha sonrasında da son sıramızı beraber örelim. Evet hanımlar, ben yukarıda 3 fıstık kalana kadar aynı işlemi yaptım. Şimdi son sıramızı da yapıp lifimizi tamamlamış olacağız. Yine bir fıstık atlayarak buraya mavi ipimle geçişimi sağlıyorum. Mavi ipimi buraya sabitledim. Hemen buraya bir tekli fıstığımı yapıyorum.
Ve kapatıyorum. Bir zincirimi çekip hemen fıstığın başına bir tekli fıstık daha yapıyorum. Ve bu fıstığı da kapattıktan sonra 3 veya 4 zincir elinizin sıklığına göre zincirimi çekip hemen alta fıstığın başına sabitliyorum. Sonrasında tekrardan bir tekli fıstık, kapatmadan hemen bir sonraki fıstığın olduğu yere ikinci tekli fıstığımı yapıyorum ve iki fıstığı bir topluyorum. Bir zincirimi çektikten sonra yine aynı şekilde buraya bir tekli fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattıktan sonra zincirimi çekip hemen yapmış olduğum fıstığın dibine ipimi sabitliyorum. Ve burada mavi ipimi kesiyorum. Bu şekilde hanımlar, ipimizi de bu şekilde arkadan alırsak daha düzgün olacaktır ve sökülmeyecektir. Bakın bu şekilde son sıramızı da tamamladık. Ben göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde çok tatlı, güzel, çabuk da biten bir lifimiz oldu. Yapımı oldukça basit. Hep aynı teknikle, kutu tekniğiyle çalışılıyor. Ve ebat olarak da ideal bir boy. Siz eğer bunu büyütmek isterseniz burada 7 fıstık pardon 7 sıra olana kadar düz ördüğümüz noktayı siz bunu 8 yapabilirsiniz. Daha küçük yapmak isterseniz de 7 değil de 5 sıra yaparak da uygulayabilirsiniz. Bu şekilde ben diğer yapmış olduğum rengini de göstermek istiyorum. Kırmızıyla da maviyle de çok güzel yakıştı. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizler de benimle örersiniz. Kanalıma da destek amaçlı abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın, Allah'ıma emanet olun.